Yepyeni bir videodan hepinize selamlar sevgili arkadaşlar. Videomuza ve kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün neredeyiz? Bugün tarihe damgasını vuran Ayazağa Mesire Ormanı'ndayım. Ayazağa Mesire Ormanı'nın şu anki e, mahkus tarihine terk edilmiş olmasını sizlere paylaşmak istiyorum. Buradan tüm yetkililere videomuzun başında hemen seslenmek istiyorum. Lütfen Ayazağa'yı iki bin on bir yılında tesis edilen bir şekilde bu mesire alanını Ayazağa halkına yeniden kazandırılmasını talep ediyoruz Ayazağa halkı olarak ve Karadenizler olarak. Neden Ayazağa? Çünkü e, Ayazağa'da Karadenizlerin yoğunlukta yaşadığı yüzde seksen beş orandaki nüfusun e, Karadenizli olmasından dolayı biz buraya çok önem veriyoruz ve Ayazağa'nın nefes alabildiği ve Ayazağa halkının sosyalleşebildiği, kendisini e, doğaya bırakabildiği yegane yer burası idi. Burada e, neler vardı? Oturma masaları vardı. Hemen şu gördüğünüz alanda çocuk parkı vardı. Biraz aşağısında e, V C'ler vardı. Kadın erkek şeklinde ayrılmış. İleride bir mescidimiz vardı. Bilmiyorum mescid şu anda duruyor mu? Onu da söktüler mi? Onu da bilmiyorum. iki bin on bir yılında Mustafa Sarıgül ve ekibinin Şişli Belediye Başkanlığı olarak tesis edip halka, Ayazağa halkına ve çevre ilçelerdeki halka kazandırılan bu Ayazağa mesire alanı şu anda Orman Bakanlığı'nın e, Şişli Belediyesi'nden teminat olarak aldığı vaatleri yerine getirmemesinden dolayı burayı boşalttırmış bulunmakta. Şişli Belediyesi e, geçtiğimiz dönem başkanlığında başlamıştı zaten hizmetlerin aksatılması, durağanlaştırılması. Bu senede tamamen elini eteğini çekmiş, mahkus tarihine terk edilmiş bir Ayazağa ormanını, Ayazağa mesire alanını sizlerle paylaşıyorum. Takdir siz değerli halkımızın ve değerli Karadeniz'de Yaşam kanalının izleyicilerinin. Buradan seslenmek istiyorum. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı, Sarıyer İlçe Başkanlığı ve Şişli Belediye Başkanlığı oturup bir konsorsiyum hazırlayıp bu konsorsiyumla birlikte yeniden Orman Bakanlığı'ndan burayı tesis edilmek üzere alıp Ayazağa halkına altmış beş bin nüfusa sahip olan Ayazağa mahallesine yeniden kazandırması gerektiğini ifade ediyorum. Bir Ayazağalı olarak ve bir Karadenizli olarak. İşte mahkus tarihine terk edilmiş bir başka alanımız. Burada da bir çocuk parkımız vardı. Hemen şu düzlükte ekranı gördüğünüz En yakın kısmında buradaki çocuk parkını da sökmüşler. Salıncakları falan sökmüşler. Zaten üç beş tane kırık dökük masa kalmış. Burada Ayazağa halkı ne yapacak bilmiyorum. Yeniden çöpleşmeye, çöp orman olmaya terk edilmiş bir Ayazağa ormanını sizlerle üzülerek paylaşıyorum. İsterdim ki Karadeniz'de yaşam olarak burayı cıvıl cıvıl tam donanımlı, e, güvenliği sağlanmış ve hizmeti, sosyal hizmetleri kazandırılmış donanımlı bir mesire alanını sizlerle paylaşmayı çok arzu ederdim. Ancak bu maalesef bu şekilde kaderine terk edilmiş bir Ayazağa mesire alanını sizlere paylaşmak zorunda kaldım. Buradan Şişli Belediye Başkanlığı'na sesleniyorum. Sayın Başkanım, kaderine terk etmiş olduğunuz bu Ayazağa mesire alanı bir zamanlar Mustafa Sarıgül Başkan'ın ve Cevdet Başkan'ın özellikle kolları sıvayıp kendi beden gücüyle çalıştığı ve halka kazandırıldığı bir mesire alanıydı burası. Bizzat kendim şahidim. Bizzat ben de çalıştım. Onlara gönüllü olarak çalıştım daha doğrusu. E, geldim, yardım ettim ve Cevdet Başkan vallahi de billahi de yeminle söylüyorum, gözlerimle gördüm, beraber çalıştığımız için bembeyaz gömleğini çıkardı ve atletle çalıştı. Ayazağa mesire alanının şu girişteki, şu anda göremiyorsunuz, ekranın arka tarafında kalan kısmında, uzağında kalan kısmındaki güvenlik kulübesinin olduğu bölgeyi tesisleştirip ve orayı e, tamamen toprak dolgu yaparak çim saha çimlendirerek halka kazandırılan muhteşem bir mesire alanı oldu. Ancak bunca emek, bunca e, masraf, halkın cebinden çıkan bunca masraf ne oldu da böyle heba edildi. Tarihin derinliklerine, tozlu sayfalarına kaldırıldı ve gömüldü. Buradan ben İçişleri Bakanlığımıza da seslenmek istiyorum. Sayın Bakanım, burası altmış beş bin nüfusu olan Sarıyer ilçesi Ayazağa Mahallesi'nin yegane nefes aldığı bir alan. Ayazağa Mesire alanı. Ayazağa halkının gidecek herhangi bir yeri yok. Herhangi bir sineması yok. Alışveriş merkezi yok. Pastanesi yok. Çay bahçesi yok. Ayazağa'da umumi bir V C dahil yok. Size samimiyetimle ifade ediyorum. Yüzlerce defa geldiniz, seçim propagandalarına katıldınız. Ben de sizin bir yol arkadaşınız olarak buradan tüm e, hükümetime sesleniyorum ve e, milletime sesleniyorum. Ayazağa Mesire alanına birlikte sahip çıkalım. Elimizden ne geliyorsa vatandaş olarak, Ayazağa halkı olarak biz de katkı sağlamaya varız. Sizlerle beraberiz ve Sayın Bakanlığımız bunu gerekli e, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı olarak, Orman Bakanlığı olarak artık ne diyorsanız adına e, burayı yeniden tesise kazandırılıp sosyal tesislere donatıları sağlanıp altmış beş milyon nüfusu olan ve bununla birlikte bir altmış beş bin, düzeltiyorum, altmış beş bin nüfusu olan Ayazağa halkına kazandırılması ve bir yıl içerisinde en az iki yüz bin nüfusun gelip burada piknik yaptığı sosyal e, Derneklerle birlikte burada e, halkı eğlendirdiği, halkına sosyalleşmeyi kazandırdığı yegane yer olarak burayı yeniden tesis etmenizi talep ediyorum, arz ediyorum. İnanın e, sesim titriyor e, bunları anlatırken sizlere. Ayazağa Ormanı bu değildi, Ayazağa Mesire Alanı böyle bir şey değildi. En az burada üç yüz tane masa vardı. En az üç yüz masa vardı. İşte şuradaki gördüğünüz masalar gibi halk nereye oturacak gelip? Halk, bu Ayazağa halkı altmış beş bin nüfusu olan halk, Ayazağa gençliği nerede nefes alacak? İlla da Ayazağa gençliğini ve bunun gibi gençliğimizi biz heba etmek zorunda mıyız? Biz gençliğimizi kazanmaya çalışırken onların büyükleri olarak biz sosyal tesislerde onları eğlendirmek e, maksadı güderken bizim elimizden burayı yok pahasına alıp tarihin derinliklerine iki bin on bir yılının öncesine çöple dönüştürülmek üzere terk edilen bu yeri neden, kimler, ne sebeple e, aldı? Bunun da açıklamasını bakanlık olarak e, talep ediyoruz. Bir yol arkadaşınız olarak, bir dava arkadaşınız olarak şahsen talep ediyorum. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Mesire alanının girişindeki güvenlik kulübesinin kilidi asılmış, tamamen kapatılmış. Oradaki güvenlik görevlisi arkadaşlarımız görevlerinden başka yerlere gönderilmiş ya da el çektirilmiş bilemiyorum. Ancak inanın burası içler acısı, yemin ediyorum sesim titriyor. Çünkü e, çok güzel anılarımız var bizim burada biriktirdiğimiz, birlikte çalıştığımız Sayın Mustafa Sarıgül, Sayın Milletvekilim, size buradan e, seslenmek istiyorum. Ayazağa altmış beş bin Ayazağa halkının adına size seslenmek istiyorum. Lütfen bu konulara bir el atın. Bu konuyu lütfen meclise taşıyın. Benim videomu gören, duyan, izleyen her kim olursa olsun bunu lütfen paylaşsın ve bu kamuoyunda bu geniş yer bulacağından eminim, hiç şüphem yok. Sizlerin de şüphesi olmasın. Ayazağa'nın gidecek yeri yok. Ayazağa halkının gidecek yeri yok. Sinemamız yok. Tiyatromuz yok. Mesire alanımız yok. Bir baş, çay bahçemiz yok. Bir e, şeyimiz yok. E, siz söyleyin. Parkımız yok, çarkımız yok. Biz burayı millet bahçesi olarak yeniden kazanmak istiyoruz. Sayın Cumhurbaşkanım, Ayazağa'nın, Ayazağa halkının hakkı değil mi? Ayazağa halkının yaşama hakkı yok mu? Yaşamaya hakkı yok mu? Sayın Cumhurbaşkanım, biz burayı çay, güzel bir millet bahçesi olarak görmek istiyoruz. İnanın bana ne söyleyeceğimi bilmiyorum. Nefesim, soluğum kesiliyor. Yemin olsun vallahi de billahi de ben artık yani e, vicdani azap çekiyorum, ızdırap çekiyorum. Yazıklar olsun bize bu terk edilmiş alanı e, bırakanlara yazıklar olsun.
Bu Ayazağa e, halkı bunu ne şekilde hak, hak ettiğini biz bilemiyoruz. Sayın Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı, Sayın Özgür Özel, belediyenizin halka kazandırmış olduğu işte yer burası. Bu bir demagoji değil, bu siyaset üstü bir durum. Bundan da hepinizin haberi olsun. Hepiniz bilin bunu. Kim ne şekilde yorumlarsa yorumlasın. Her zaman da e, sözümün arkasında olacağım. Ben Karadeniz'de Yaşam editörü ve e, sosyal içerik üreticisi olarak her zaman sözlerimin arkasında durmuşumdur. Durmaya da devam edeceğim. Burası ta ki yeniden altmış beş bin nüfuslu Ayazağa halkına kazandırılıncaya kadar var gücümle mücadelemi yapacağım. Ayazağa muhtarına da sesleniyorum. Sayın Mustafa Karaman, bu e, mesire alanı bu hale, bu terk edilmişliğe gelinceye kadarki süreçte yaşanılanları halkınızla paylaştınız mı? Bizimle paylaşmadınız. Ben görmedim en azından. Lütfen, lütfen ama lütfen gereğini yapalım. Biz de sizin yanınızda olalım. Halk olarak muhtarlığımızın yanında olalım. Bu Ayazağa mesire alanını yeniden altmış beş bin nüfusu olan, başka gidecek, başka yapılacak, başka edeceği iş, iş olmayan bu Ayazağa halkına yeniden kazandıralım. Yazıklar olsun ya. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Cumhuriyet Halk Partisi'nde, Şişli Belediye Ba- Ba- Belediyesi Cumhuriyet Halk Partisi'nde, Sarıyer Belediyesi Cumhuriyet Halk Partisi'nde, Ayazağa'nın yüzde yetmiş nüfusu da Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy verdi. Yerel seçimde ve genel seçimlerde Ayazağa halkına ettiğiniz, yaptığınız hediye aha işte burada. Hani her şey çok güzel olacaktı? Hani her şey çok güzel olacaktı? Özgür Özel, Ekrem İmamoğlu. Nerede hani? Bu mu çok güzelliğiniz sizin? Mustafa Sarıgül'ün mirasını yediniz, bitirdiniz. Ayazağa'nın ormanın hali içler acısı. Çöpleşmeye başlamış, çöp yuvası olmaya başlamış daha on beş gün içinde. Siz memleket yöneteceksiniz öyle mi? Ayazağa'nın mesire alanını yönetemediniz. Ey Özgür Özel, ey Cumhuriyet Halk Partisi. Nerede sizin meclis üyeleriniz? Haberdar olmadınız mı siz kardeşim? He? Kapı kapı dolaştı Sarıyer Belediye Başkan adayınız. Şimdiki Sarıyer Belediye Başkanı Mustafa Başkan. Bunu mu bize hediye ettin Mustafa Başkan? He? Biz sana o koltuğu emanet ederken Ayazağa Mesire alanını yok et diye mi hediye ettik? Madem Şişli Belediyesi sahip çıkamıyor, Ayazağa Mahallesi, Sarıyer Mahallesi, sen de mi sahip çıkamıyorsun başkan? Sen de mi sahip çıkamıyorsun? Kim durduruyor sizi? Hangi bürokrasi? Halkın üstünde daha bürokrasi var mı?
Bir an evvel, bir an evvel bu Ayazağa Mesire alanını yeniden Ayazağa halkıyla ve çevre ilçelerin de halkıyla buluşturun. Eski güzel günlerine kavuşturun. Burada tesisler olacaktı. Sayın Mustafa Sarıgül, Sayın Milletvekilim, on bir bin dönüm alana yapacak olduğun sosyal tesisleri sıraladığında ağzımız açık olarak bizi dinlettin. Çıktın bir Büyükşehir Belediye Başkanı adaylığına kaybettin. Şişli Belediyesi'ni de kaybettin. Ayazağa'yı da kaybettin. İnsanları kaybettin, gittin. Erzincan'da milletvekili oldun. Sosyal medyadaki dönem videolarını bırak bir tarafa. Artık Ayazağa halkının imdadına koş. Senden başka koşacak başka kimseler yok Ayazağa halkının. Ayazağa halkı senden başka kimseyi tanımadı. <clears throat> Bu mu ya? Bu mu? Ayazağa halkına verdiğiniz hediye bu mu? Sayın Milletvekilim, Sayın Sarıgül, senin bıraktığın eser aha burada. Bak nasıl Cumhuriyet Halk Partisi tüketti, nasıl bu millete e, terk etti burayı görün. Neymiş? Orman Bakanlığı elinden almış. Yapsaydın iki bin on bir yılındaki taahhütlerini yerine getirseydin. Spor kompleksleri yapacaktın. Spor salonları yapacaktın. Yüzme havuzları yapacaktın. Kütüphanesine kadar saydın. Hani nerede? yedi sekiz tane masa kalmış yaptığın eserden Sayın Sarıgül. Sosyal medyada absürt videolarla anılacağına gel artık da şu Ayazağa'da, Şişli'de, Sarıyer'de, İstanbul'da, Türkiye'de hizmetlerinle anıl, hizmetlerinle. Sana üç dönem oy vermiş bir seçmenin olarak sesleniyorum. Bunları yüzüne karşı da haykırırım. Hiç şüphen olmasın. Ben sizi çok iyi tanıyorum. Hizmet anlayışınızı çok iyi biliyorum. Sizi de çok iyi biliyorum. Şişli Belediyesi'ni de iyi biliyorum. Şişli Belediyesi'ndeki yaptığınız, yapacağınız hizmetleri de biliyorum. Ama yarıda bıraktınız. İnsanları yüzüstü bıraktınız. Bu halkı kaderine terk ettiniz. Gittin Erzincan'dan milletvekili oldun. Ol tabii ki. Erzincan'ın da hakkı. Erzincan'ın da Mustafa Sarıgül olması lazım. Ama bu Ayazağa'yı bu hale getirmeden. Hani ne oldu? Hani Ekrem İmamoğlu İstanbul'u İstanbul yapacaktı. Hani AK Parti yapamıyordu. Ekrem İmamoğlu, Sayın Başkan, senin yaptığın İstanbul bu mu? Al. Al senin İstanbul'un. Al. Kaderine terk edilmiş bir Ayazağa, altmış beş bin nüfusu olan bir mahalle. En az sekiz on tane ilçede, çevre ilçelerde buradan faydalanıyordu. Hafta sonları gelip pikniğini yapıyordu dernek olarak. Bunları çok iyi biliyorsun.
Özel Kalem Müdürü Abdülkadir Bey çok iyi biliyor. Sarıgül'ün Özel Kalem Müdürü o dönemlerde. Cengiz Başkan, yaşıyorsan beni buradan duy. Yaptığınız eserlerin mahkus tarihi ha burası. Sizi tarihin tozlu sayfalarına kaldırdılar. Sizi gömdüler. Hizmetinizi gömdüler. Ayazağa'yı, Ayazağa'nın terk edilmiş kaderiyle birlikte, mahkus tarihiyle birlikte tarihin sayfalarına yeniden kaldırdılar. Sayın Cumhurbaşkanım, bir an önce Ayazağa Mesire alanını millet bahçesi olarak bu halka yeniden kazandırın. Sizden başka tutunacak dalımız da kalmadı, Allah biliyor. Allah biliyor. Ben buradan Adalet ve Kalkınma Partisi Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Kabaklı'ya da seslenmek istiyorum. Sayın Başkanım, gelin burayı görün. Gelin Ayazağa'nın halkının terk edilmişliğini, çaresizliğini görün. Nereye gidecek bu altmış beş bin nüfus? on beş bin tane gencimiz var. Parklarda uyuşturucu kullanmaya mı gönderelim? Biz çocuklarımızı yabanda bulmadık. Ne sinema yaptınız Ayazağa'ya, ne tiyatro yaptınız. Ne çay bahçesi yaptınız, ne e, halk lokantası yaptınız, ne başka bir şey yaptınız. Ne yaptınız Ayazağa'ya? Geldiniz iki şak şak bir bak bak. Ondan sonra aldığınız oylarınızı, seçildiğiniz koltuklarınıza oturdunuz. Ayazağa'nın ağasını anmaz oldunuz. Hepinize yazıklar olsun. Başka bir şey demiyorum. Bu videomu da bu şekilde sonlandırıyorum. Videomu gören, izleyen her kim olursa lütfen paylaşsın. Gerekli mercilere de göndersin. Sözümün arkasındayım. Benim adım Yaşar Keskin. Hepinize saygılarımı sunuyorum.